Boks torbası geliyor yetmişe yirmi beş santimetre, asma halkası da dahil arkadaşlar, üç yüz seksen lira fiyatı. Erkek spor çanta gelecek, fermuarlı ön cebi mevcut bu ürünün yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. Kadın spor ayakkabı gelecek arkadaşlar, otuz sekiz ve otuz dokuz numaralarda, adet fiyatı dört yüz otuz lira. Sakal kesme örtüsü gelecek, kırk liralık fiyatı var. Misket sunum bardağı üçlü bir ürün, Lav markasından gelecek, yüz liralık fiyatı var. AirTag uyumlu tasma geliyor arkadaşlar, fiyatı yüz doksan lira olacak. Çift taraflı köpük bant gelecek arkadaşlar, yirmi üç liralık fiyatı var. R K S'den X Pro kalın teker elektrikli bisiklet gelecek, yüzde on üç indirim mevcut bu üründe, altı taksit yapılıyor, peşin fiyatına iki yıl garantili on bin dokuz yüz yetmiş beş lira. İkili dikiş ipi geliyor arkadaşlar, otuz liralık fiyatı olacak. Yatak örtüsü seti gelecek, beş yüz liralık fiyatı var. Colorina'dan altın rimli iki katlı kurabiyelik gelecek, fiyatı yüz yetmiş beş lira. Çift kişilik nevresim takımı geliyor, iki yüze iki yüz yirmi santimetre nevresimi, çarşafı iki yüz kırka iki yüz altmış, yastık kılıfı da elliye yetmiş santimetre ebatlarında iki adet olarak gelecek, yüzde yüz pamuk bir ürün, yedi yüz altmış liralık fiyatı var. Demir testere kolu geliyor, yetmiş beş liralık fiyatı var. Dart seti geliyor arkadaşlar, altı adet dart oku da ürüne dahil, yüz doksan liralık fiyatı var. Fakir markasından dörtlü çeyiz seti, çay makinesi, Türk kahve makinesi, blender seti, ızgara ve tost makinesi, iki yıl garantili arkadaşlar bu ürünler, üç bin dokuz yüz doksan liralık fiyatı var. Aynalı gold şekerlik on beş santimetrelik bir ürün, yüz doksan liralık fiyatı var. Colorina markasından altın rimli çay tabağı altılı set arkadaşlar, yüz yirmi liralık fiyatı var. Chefs'ten kek kalıbı çeşitleri geliyor arkadaşlar, bu ürünlerin adet fiyatı yüz yirmi lira. Tefal markasından şef bıçağı, paslanmaz çelik ve ergonomik kullanım sunan bir ürün, yirmi santimetre boyutunda üç yüz yirmi lira fiyatı. Ağırlık fitness eldiveni geliyor, medium large, X large bedenlerde olacak bu ürünler, yüz otuz liralık fiyatı var. PlayStation dört Slim geliyor, beş yüz gigabaytlık oyun konsolu, on bir bin lira fiyatı var. Buharlı ütü geliyor arkadaşlar, iki bin dört yüz watt gücünde iki yıl garantili seramik tabanlı bir ürün, fiyatı bin yüz yetmiş beş lira. Fakir kendi kendini temizleyen şarjlı süpürge ve paspas geliyor, sekiz bin liralık fiyatı var bu ürünün, iki yılda garantili.
K-Smart markasından sekiz kilogramlık çamaşır makinesi geliyor. Fiyatı dokuz bin yedi yüz elli lira. Lav markasından Rose kapaklı kavanoz on dokuz elli fiyatı. Bonera markasından on sekiz santimetrelik emaye tava ve sahan seti üçlü set arkadaşlar üç yüz seksen liralık fiyatı var. Samsung Galaxy S yirmi iki cep telefonu on sekiz bin dokuz yüz yetmiş beş liralık fiyatı olacak. Samsung Türkiye garantili arkadaşlar. Gold uzun tatlı kaşığı paslanmaz çelik altılı set fiyatı iki yüz yirmi lira. Bebek sepeti geliyor, yüz beş liralık fiyatı olacak. Çocuk ev ayakkabısı otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç ve otuz dört numaralarda havuz tabanlı bir ürün, farklı renk desenleri mevcut, yüz yetmiş lira fiyatı. Tek kişilik sıvı geçirmez lastiklerle yine membranlı bir ürün, yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında yüz seksen liralık fiyatı var. Benante'den on iki parça kahve fincan seti geliyor. on iki parçalık set fiyatı dört yüz elli lira olacak. Sprey boya gelecek siyah ve beyaz renklerde fiyatı altmış lira. Lav markasından kilitli saklama kabı üç yüz yetmiş beş cc arkadaşlar, fiyatı altmış lira. Bıçak bileyicili bambu kesme tahtası Naturlav markasından iki yüz liralık fiyatı var. İbrik mozaik lamba geliyor arkadaşlar. El işçiliği bir ürün, fiyatı dokuz yüz lira. Saç masaj tarağı Naturlav markasından çift başlıklı bir ürün, seksen liralık fiyatı olacak. Polo Smart markasından Gaming Mini klavye yüz yetmiş liralık fiyatı var. K-Smart markasından sekiz kilogramlık çamaşır makinesi iki yıl garantili, fiyatı dokuz bin yedi yüz elli lira. Naturlav'dan büyüteçli tırnak makası altmış liralık fiyatı olacak. sekiz bölmeli çift kapaklı dolap ayarlanabilir plastik ayakları mevcut, bin altı yüz lira fiyatı. Nautica'dan Bluetooth kulaklık dört yüz elli liralık fiyatı olacak. Glass in Love markasından cam kurabiyelik geliyor, yüz yirmi liralık fiyatı var. Bluetooth kulaklık geliyor, iki yıl garantili bir ürün, yedi yüz liralık fiyatı olacak. Bozuk para çantası gelecek arkadaşlar, fiyatı otuz üç lira. Polo Smart'tan Gaming Mouse geliyor, yüz otuz liralık fiyatı var. Karma mutfak ekipmanları geliyor, her bir ürünün adet fiyatı otuz beş lira. Mekik sehpası gelecek arkadaşlar, iki yıl garantili bu ürün, iki bin üç yüz elli liralık fiyatı var. iki kilogramlık iki adet dumbbell'ın fiyatı yüz lira olacak. Kapı pencere izolasyon bandı gelecek, fiyatı yetmiş beş lira. Lav markasından kilitli saklama kabı dört yüz cc'lik bir ürün, fiyatı altmış lira olacak. Banyo kesesi doğal ipek bir ürün, elli liralık fiyatı olacak.
Şınav barı geliyor iki adet arkadaşlar, yüz elli lira fiyatı. beş yüz mililitrelik termos geliyor, iki yıl garantili, yedi yüz liralık fiyatı var. Elastik esneme bandı geliyor arkadaşlar, yüz on liralık fiyatı var. Köpek ağızlığı geliyor, yetmiş liralık fiyatı var arkadaşlar. Paşabahçe'den üçlü su bardağı seti geliyor, fiyatı yüz lira olacak. Atlama ipi geliyor otuz lira. Benante'den kaşıklı kupa gelecek arkadaşlar, fiyatı yüz kırk lira. Spin Bike geliyor, dört bin beş yüz liralık fiyatı olacak. Süzgeçli maşa altmış lira olacak. Polo Smart'tan akıllı bileklik yüz yetmiş liralık fiyatı var. Pilates topu pompası da ürüne dahil yüz seksen liralık fiyatı var. Üçlü su bardağı yetmiş liralık fiyatı olacak. Lav markasından geliyor. Cam peçetelik geliyor, elli liralık fiyatı olacak. Mop yedek paspas ucu geliyor, otuz liralık fiyatı var. Kiğılı markasından erkek sweatshirt geliyor, medium large, X large bedenlerde adet fiyatı dört yüz on lira. Alpina'dan altılı muffin kalıbı geliyor arkadaşlar, iki yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Emaye sunum tepsisi Bonera markasından geliyor, yirmi beş santimetre arkadaşlar, yüz otuz liralık fiyatı var. Çift kişilik kapitoneli yatak alezi gelecek arkadaşlar, yüz elliye iki yüz santimetre ebatlarında fiyatı iki yüz yirmi beş lira olacak. Glass in Love markasından cam ayaklı şekerlik gelecek arkadaşlar, fiyatı yüz yirmi lira. Kumtel markasından dijital mikrodalga fırın geliyor, yirmi litre kapasiteli yedi yüz watt gücünde iki yıl garantili bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Kumtel markasından elektrikli düdüklü tencere beş nokta yedi litre kapasiteli bin watt gücünde iki yıl garantili iki bin yüz yetmiş beş lira. Şeffaf koli bandı kırk metre, bant kesme aparatı da ikili set olarak gelecek arkadaşlar, elli lira fiyatı. iki litrelik sıcak su torbası farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Polarlı bir ürün, adet fiyatı yetmiş lira. Erkek vücut bakım seti iki yıl garantili bir ürün, beş yüz elli liralık fiyatı olacak. Fakir markasından spor sürahi ve smoothie blender seti geliyor. bin iki yüz liralık fiyatı var, iki yılda garantili. Bonera'dan ocak üstü tost tavası gelecek arkadaşlar, yanmaz ve yapışmaz. İç yüzeye sahip bu ürün üç yüz yetmiş liralık fiyatı var. Tek kişilik kapitoneli yatak alezi yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz yetmiş liralık fiyatı var. Poşet klipsi geliyor altılı, farklı renklerde yirmi dört elli adet fiyatı. Seramik mama ve su kabı geliyor farklı renklerde, adet fiyatı yüz doksan lira. Toz alma püskülü çeşitleri geliyor farklı renk ve desenlerde, adet fiyatı elli lira.
Köpek oyuncağı geliyor frisbee arkadaşlar, farklı renkleri mevcut, fiyatı altmış beş lira. Deve boynu ibrik mozaik lamba, çok şık bir ürün, el işçiliği var arkadaşlar bu üründe, altı yüz otuz liralık fiyatı olacak. Yastık alezi geliyor elliye yetmiş santimetre ebatlarında, yüz on beş liralık fiyatı var. İkili set fiyatı arkadaşlar bu. Aynalı gold tepsi otuz yediye yirmi beş santimetre ebatlarında, fiyatı iki yüz seksen lira.